Hepsi Hobim kanalının çok değerli takipçileri. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dostlar, bugün pırnal melkisi, et mantarı, akkulacık, ebişke, balkadın, bu şekilde bu tarz mantar arıyoruz. Bakalım bugünkü avımız bu. Şöyle bitti mi? Hayır. Bu şekilde sıramız devam ediyor dostlar. Başlangıcı güzel yaptık çok şükür. Şöyle devam ediyor. Orada da var. Bunların şimdi ben büyük olanlarını hasatını yapacağım. Aşağıdaki küçüğü bırakacağız. Bakalım bizlere ne rast gelecek bugün. Bugün hafta sonunu iyi değerlendirelim dedik. Bu tarz videolar çekiyorum. Kanalımda uzun bilgi verdiğim videolar da mevcut. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Şöyle bir tanesini sizlere göstereyim dostlar. Videomu da beğenirseniz çok mutlu olurum. Mantarımız bu dostlar. Şöyle kurt kulağı da diyorlar. Yani bazı bölgelerde isimleri farklı gösterebiliyor. Karıncalar sardı. Ağaçta çok karınca varmış. Tutunayım dedim dostlar. Herkese, peşinde olan herkese rast gelsin. Allah'a emanet.